Evet arkadaşlar, bölüm 3'e başlamadan önce Wunderbit'e kurduğumuz sinyallerden bir tanesi aktif hale gelmiş. Onu göstermek istedim. Bakın link button'da, link met button'da long işleme gir diye emir vermiştik. Alarmımız çalmış. Otomatik oluyor arkadaşlar tamamen. 17.22'de alım yap demişiz. Şurada yani 22. barda bu bar kapanıp buraya geldiğinde alım yapıyor. Şurada alım yaptıktan sonra 0.3 karla çık demiştik hatırlıyorsanız. Hatta 0.3 karla bir kısmını çık, yarısını çık, 0.4'te diğer yarısını çık demiştik herhalde. O işlemleri de şöyle gösterebilirim. Neredeydi botlarımız? Şurada bakın. İ'ye bastığımızda bakın burada %36'lık, yani 30'da bir yarısını çık, 40'ta bir yarısını çık dediğimiz için 0.36'lık bir karla çıkış yapmış. Bakın %50-50. Bunu da istiyorsanız buradan gösterebilirim. Kendisi otomatik alım satım yapmış. Burada almış. İki tane link almış. Bakın 17, 22, 32'de alım yapabilmiş. Yani işte bunu söylüyorum. Hani 20-30 saniye gecikmeli işleme giriyor arkadaşlar. Hani buradan oraya sinyal git, oradan oraya sinyal git derken bir 20-30 saniye gecikiyor. 1 dakikalık periyotlarda işlem yaparsanız biraz risk almış olabilirsiniz. Bunu da değerlendirin stratejinizi kurarken. Yani bir 20-30 saniye gecikiyor işleme girmesi. Bazen oluyor bu, her zaman olmuyor. Bir de WunderBit birazcık da bir tık daha geç giriyor. 3Commas bu işte birazcık daha hızlı. Onu da unutmayın. İşte iki tane link alıyor, iki adet. Bunun yarısını 0.3 karla, şurası artık hesaplarsanız 0.3 kar vardır. Diğer yarısını da 0.4 karla satıyor arkadaşlar. Yani başarılı bir şekilde işleme girmiş, çıkmış. Şimdi burada değişik alarmlar da görürsünüz. Bunlar az önce kurduğumuz alarmların şu ETC'lere short işleme gir demiştik. Bazen bitir sinyalleri gelir. Bunlarda hiçbir işlem yapmaz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi 3Commas videosuna başlıyoruz. Görüşmek üzere. Belki orada da kurduğumuz bir alarm denk gelirse videonun sonuna da onu eklerim. İyi seyirler. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Robot videolarımıza devam ediyoruz. Üçüncü parttayız. Bu sefer 3Commas'a nasıl robot kuracağız onu göstereceğim. Şimdi Wunderbit'te linke kurmuştuk hatırlarsanız. Şimdi başka bir coin seçelim. Buradan rastgele seçelim. TRX güzel hareket etmiş mi bakalım. Matt Button. Matt Button'da kuruyorum arkadaşlar. Zaten hemen hemen hepsi aynı yerde al sinyali vermiş. Daha böyle sinyali bol olan bir şey kurayım ki hani belki hemen alım gelir diye düşünüyorum ama yok.
Şöyle yapabilirim. Zararına da olsa Madbot'ımı biraz güncellerim. Biliyorsunuz Madbot'ım esnek bir indikatör. Şöyle biraz düşürürsem daha fazla al sat sinyali gelir ama bu sefer daha çok zarar yazar. Unutmayın. İncelerseniz kontrol ederek hani böyle göz kararı. İlerleyen videolarda birkaç hafta sonra arkadaşlar bunların backtestlerini de yapmak için bir program yazdım artık kendim. Onları da size göstermek istiyorum. İlerleyen videolarda artık ne zaman denk gelir bilmiyorum. Şimdi 3Commas'a nasıl kuracağız? Wunderbit'e kurduk. Şu an aktif çalışıyor. İnşallah alım yaparsa 3Commas videosunun içinde Wunderbit'in alımını gösteririz. Şimdi 3Commas'tayız. DCI bot'a tıkladık. Create bot dedik. Botumuza yine bir isim veriyoruz. Hangi ETC'de işleme girelim. ETC hangi indikatörü kullandıysam ben buralara onlara girdim. Futures'ta işlem yapıyorum. Burası önemli. Buradan ETC USDT'yi seçmeniz lazım. Hangi işleme gireceğiz biz? Long işleme gireceğiz. Hatta short'a girelim. Hani Wunder'de long'a girmiştik. Bunda short işleme girelim. Short'u seçtim. Bizim ETC'deki kaldıraçımız ne? Onu bir kontrol edelim. Bu kaldıraç kısmı önemli arkadaşlar. ETC'deki kaldıraçımız 6. Tamam, 6 kalsın. O zaman burada da geleceğim. Şöyle bunları ayarlamadan önce marketten alsın. Isolated 6 kaldıraç. 5. Böyle bir enteresan seçme yeri var. Şuradan seçiyorsunuz. 6'yı seçtim. Tamam. Başka, evet. Şimdi ne kadar para yatıracağımızla ilgili bir kısım var ama ondan önce şunları sıfırlamam lazım ki tam size gösterebileyim. Şurayı sıfırlasam yeterli. Şu an 6 dolarlık işleme giriyor arkadaşlar her seferinde. Neden öyle? Wunderbit'te nasıldı durum? Biz buraya 10 dolar girdiğimizde 10 dolarlı işleme giriyordu. 3Commas'ta nasıl? Buraya 36 dolar girdiğimde, böyle 36 dolar girdiğimde şimdi 6'ya bölüyor. Kaç kaldıraç var? 6. Yani 6 dolarlık işlemi açacak. Yani ilk gördüğü an 6 dolarlık işlem açacak arkadaşlar. Ben buraya 60 dolar girersem 10 dolarlık işlem açacak. Burasını şimdilik anlatmayacağım. Bu DCI modda, yani şuraları aktif olduğunda burası önem arz ediyor. Bunda da vardı o kısım şurası. Onları önümüzdeki haftalar çekebileceğim arkadaşlar. Yoruldum çünkü şu an. Buraya geldim. TradingView'den Custom sinyal al. Yani TradingView'in sinyalleriyle işleme gir.
Seçtim. 60 dolarlı işleme giriyorum. Marketten aldırıyorum. Isolated'ım. 6 kaldıraçtayım. Yine karımı ne yapıyorum? 0.3'e çektim. Yine trailing yapacaksanız işte trailing ne zaman aktif olsun? Onları buradan seçebiliyorsunuz. Çok küçük marjlarda işlem yaptığım için yapmıyorum. Stop loss'um yine yok. Çünkü ben buradaki sat sinyalini de sattıracağım en kötü ihtimal. Bu strateji çalışır mı çalışmaz mı inanın bilmiyorum arkadaşlar. Hani bunu böyle çalıştırırsınız, zarar edersiniz. Karışmıyorum. Çünkü hani test etmedim. Öyle söyleyeyim. 0.3'te aldık. Custom sinyal geldi. Bunları sadece şunu sıfırlasanız yetiyor. Burada herhangi bir ayar yapmanıza başka gerek yok. Hani burada birazcık daha işler hızlı oldu. Short işleme girdik. Short işleme girdiğimizi unutmuyoruz. Aşağı yönlü ETC USDT'deyiz. Hani hata da yapmış olmamak için 0.3 aşağı düştüğünde kapat. Yani 0.3 düştüğünde aslında 6 kaldıraç %1.8 alıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yani %1.8 iyi bir marj. Create bot dedik. Başlatayım mı botu diyor. Başlat dedik. Bot başladı mı? Başladı. Ama çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neden? Bakın burada da sinyaller burada. Message for deal start sinyal diyor. Sinyali başlatmak için bunu kopyalıyoruz. Yine TradingView'e geliyoruz. Sağ tuş ETC'deyiz. Alarm ekle. Met bottom'dayız. Sattayız. Çünkü ne zaman başlatacağız biz botumuzu? Sat sinyali gelmiyor. Çünkü short'a işlem açıyoruz. Buraya şu adresi yazmanız lazım arkadaşlar. Nerede o? Şöyle yazsam gelir mi? Gelmiyor. HTTP. Ha. Şu adresi yazmanız gerekiyor. Bu adresi yazdınız. Bunu nereden bulursunuz biraz sonra gösteririm. Şuraya bu mesajı yapıştırdık. Alarm ismi ETC short pardon met bottom short. Hani böyle bir isimlendirme şeyi verirseniz kendiniz de rahat etmiş olursunuz. Her mum kapanışında dedik, sat dedik, oluştu. Yani şimdi burada bir sat işlemi gelirse işleme girecek. Ne zaman stop olacak? Close message to close order as marketplace. Şurada price pardon. Şurada bu geldiğinde stop olacak. Yani alarm ekle, met bottom kapanışta bu sefer alda stop olacak arkadaşlar. Short işleme girmiştik. Al sinyali geldiğinde stop ol. Coin'imiz neydi? ETC met bottom short çık ya da bitir. Bitir diyelim. Ha, en kötü bu durumda çıkış yapacak.
Bu arada hani diğeri işleme girmiş mi? Girmemiş. Onu da kontrol ettim. Şimdi burada başka neler var? İşte 3Commas'ın eksisi şu. Mesela burada alım yaptık. Burada bir daha al mesajı gelseydi giremiyorduk. Ya da şöyle şurada daha güzel bir short'a işlem açmıştık. Burada short yönlü işlem açtık ya arkadaşlar. Burada bir daha short geldi. Bunda işleme giremiyor 3Commas. Ya da biz bulamadık. Gerçi yazıştım ben. Orada chat kısmı var. Onlarla yazıştım. Aynı anda iki tane işleme giremiyorsunuz dedim. Bunun üstünlüğü ne? Burada multiple nerede? Multiple entries var. Aynı anda birden fazla işlem açabiliyorsunuz bir coin'de. Tamam. Şimdi bunları seçtikten sonra bu çalışıyor artık. Yani buradan stop demediğiniz sürece Future'da şöyle bir edit diyelim tekrar. Edit dedik. Short işlem açtık. Her seferinde 10 dolarlık alım yapacak. 100 dolarımız vardı. %10'una tekamül ediyor. 10'la işleme girdik. Isolated'deyiz. TradingView'den gelen sinyallerde %0.3 karda çık dedik. Bu kadar 6 kaldıraç olduğu için %2'lik karlar. Hani bana hep %2 yetiyor diyorum ya. O yüzden %2'lik kara kurduk. Hatta bu biraz çalışsın. Hani olmadı haftaya kadar çalışsın. Giderse gitsin 100 dolar. Yapacak bir şey yok. Sizin için feda olsun. Bu 100 dolar bir hafta sonra bu inanın hiç düşünmeden kurduğum saçma sapan tırnak içinde bir stratejiyle, saçma sapan demeyeyim de hani uydurdum şu an, inanın hani siz inanın diye göstermek istiyorum. Uydurduğum bir strateji. Şu an Madbot'ımı açtım. Ayarları da böyle yaptım. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada ayarları görüyorsunuz. Şimdi gelip Madbot'ımın ayarlarını değiştirirseniz, burası önemli aslında. Bunu niye sona sakladıysam. Hani buradaki ayarları değiştirirseniz bu yeni ayarlara göre alarm gitmiyor. Güzel. Yani neden güzel? Ben o an hangi stratejiye göre alarm kurduysam, yani şuradaki hangi ayarlarla alarm kurduysam o alarmları TradingView saklıyor. Bu o alarmlara göre çalışıyor. Şimdi oldu ya, bu coin'de buradaki ayarlarla güzel oldu bu sistem. Sushi'de Sushi coin'inde buradaki ayarı değiştirmemiz gerekti. Buradaki ayarı değiştiriyorum. Ya da şöyle 15 dakikalıkta çalıştırmak istiyorum. 5 dakikalıktaki ayarını da değiştirmek istedim. Değiştirdim. Artık yeni kuracağım alarm bu ayara göre ayarlanıyor ve daha önceki alarmları etkilemiyor arkadaşlar. Bu çok önemli.
Tamam, yani burada istediğiniz gibi artık oynayabilirsiniz. Yani bu 4 tane alarm burada sabit kalıyor. Piyasada da baktım, bu kadar detaylı bunları anlatan hiç yok Türkiye'de. Herhalde ilk oldum ben de. Umarım karlı çıkarsanız. Şimdi stratejiler geliştirmek lazım. Backtestleri yapmak lazım. Burada en önemli indikatörümüz benim 15 dakikalık strateji indikatörü. Bu çok yüksek karla çalışıyor arkadaşlar. Bakın %93 karla çalışmış. İşte 15 dakika, 5 dakikalık zaman diliminde. Çok iyi çalışıyor. İşte bunun için bu sitelere, bu iki siteye mail bombardımanı yaparsak bizim stratejiye uygun bir şey yazarlar herhalde. Ama tabii hani ücretsiz üyeliklerle bunu yaparsanız çok sallayacaklarını zannetmiyorum. Ücretli üyelikler, buraya ben üye olmuştum. Ne kadar bilmiyorum. Hani benim promosyon kodumla üye olursanız daha da indirimli hale gelebilir. Yani aylık 3-5 dolar arkadaşlar bu site. Şu bile yeter size. Futures'ta işlem yaptırıyor herhalde bu. Her türlü Futures'ta, ha yok. Yok yok, Futures'ta işlem yaptırabiliyor bu site. Bunun fiyatı buralarda. Öteki çok daha fazla, bakarsınız fiyatlarından. Yani yıllık pro üye olsanız, 150 dolar. Benim referans linkte de üye olursanız herhalde 100 dolarlara falan geliyor. Hani çok da bir para değil bence yani bu işlerle uğraşan insanlar için yıllık 100 dolar. Bana da katkınız olmasını istiyorsanız dediğim gibi açıklamalar kısmında referans linklerimi bulacaksınız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız.